Ünlü şarkıcı Murat Boz sitem etti. Kimse yok, böyle mutluyum. Murat Boz, uzun zamandır hayatımda kimse yok. Böyle mutluyum. Şu an sadece işimle alakalıyım. Bu tür şeylerin yazıp, yazılıp çizilmesine de anormal karşılamıyorum. Ama hayatımda biri olursa mutlaka açıklarım. Saklamam dedi. Murat Boz üç buçuk yıl aşk yaşadı. Aslı Enver'den geçen sene ayrılmıştı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.